Marek Hamşik'i aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile'dan Marek Hamşik'i alıyoruz. Videoya geçmeden önce aşağılarda bir yerde abone ol butonu ve yanında zil olacak. Onlara basarsan beni çok mutlu edersiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Pazara girelim. Arama kısmına Süper Lig yazalım. Yani Süper Lig'i işaretleyelim. Buradan da diyoruz. Hamşik'e gelelim. Aldık. Şu anda aldık. Pardon, satın alınıyor, daha alınmadı. Arkadaşlar şunu da belirtin. Podolski'yi satayım mı yoksa kullanmaya devam edeyim? Yorumlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, Hamşik'imiz hala daha alınmadı. Bir maç atalım. Bu arada arkadaşlar ben bu yeni gelen etkinliği anlamadım. Anlayan varsa yorumlar kısmında yazarsa çok sevinirim. Çok karışık gibi geldi bana. Neyse, bir maç bir maç atalım. Karşı atak atalım madem. Evet, Marek Hamşik'imiz satın alındı. Marek Hamşik'imizi alalım. Emirlerime gelelim. Marek Hamşik'i aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi takımımızda yerine koyalım bakalım. Hmm, Fofana'nın yerine mi koyacağız?
Yani Fofana'yı çıkartmak istemiyorum ama koyalım. Bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Dur şunları bir karşılaştıralım. Kim daha iyiymiş? Tabii ki de Fofana iyidir de yani. Yine de bir karşılaştıralım. Fofana iyi, Fofana iyi. Fofana Fofana daha iyi gibi ama Hamşik'i de bir deneyelim yani. Bir tane beceri geliştiricisi varmış. Neymiş bu? Uzun pas. Hamşik. Geliştirelim. Gelişti. Yeni yükseldim bakalım. Yükselmemiş, aynı. Evet, lig turuna girelim. iki yüz kırk sekiz puanımız var. Lig turumuz. Lig turu fişimiz varmış. Drax, Draxler'i alabiliyoruz galiba. Evet, alabiliyoruz. Alalım. Ve Julian Draxler takımımıza koyalım. Evet, Julian Draxler'i takımımızda Cicaldau yerine koyalım. Bakalım Draxler daha iyidir. Draxler daha iyiymiş. Draxler'le değiştirelim. Becerisini, becerisini de geliştirelim. Evet, şimdi yeni kadromuzla ilk maçımıza girelim. Canlı etkinlikler diyoruz. Pardon, maçımıza girmeden önce yapacağımız bir şey daha vardı. Santra rekabetlerinde. Hadi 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 açıl. Şu santra transferi bölümüne gelip şuradan bir tane oy-, oyuncu, yani bir tane basma hakkımız var. Basalım. Bakalım oyuncu gelecek mi?
Ve paketimizi açıyoruz. Ne çıkacak? Hadi lütfen oyuncu. Ah be, oyuncu çıkmadı ya. Zaten bende şans olsa oyuncu çıkardı. Şans olmadığını biliyoruz zaten. Neyse biz maçımızı oynayalım. Burada değildi, pardon. Şuradaydı. Santra rekabetleri eşleşmelerindeydi. Everton'la oynayalım. Oo, iki sıfır geriden başlayacağız. Evet, maç başlıyor. Uğurcan Çakır kim attı? Hamdi Traore. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Müthiş bir çalımla sıyrıldı Emre Akbaba. Emre Akbaba gidiyor. Akbaba, Emre Akbaba. Sıyrılamadı, faul yaptılar. Emre Akbaba faulü kullanacak. Dur, acele etmeyelim. O hadi be. Direkt. Şöyle topumuzu kapalım. Kim bu? Niye bırakıyorsun ya? Hamdi Traore. Hamşik. Draxler'in ilk topla buluşması. Podolski. Podolski vurdu, olmadı. Kim Min-jae. Hamdi Traore. Podolski. Akbaba. Emre Akbaba. Gidemedi. Hamdi Traore. Hamdi Traore, Emre Akbaba. Nereye atıyorsun ya?
Draxler, Podolski, Podolski, Podolski fol yaptı. Hamşik yine fol yapmışız. Evet, kaleci vuruşu bizim. Zaten onların olacak hali yok burada. Uğurcan Çakır, Rozier, Valentin Rozier. Rozier yine motor motor taktı Rozier. Saka'ya, Saka. Saka, Saka gidiyor. Saka, Saka pres vuracak. Saka'ya foul yaptılar. Podolski. Podolski kullandı, olmadı. Podolski kapamadı. Evet, maalesef kaybettik. Neyse artık ikinci maça kazanırız. Uğurcan Çakır, Hamdi Traore. Attı Akbaba, Hamdi Traore, Podolski, Draxler, Saka, Saka, Saka kaptı ama foul yaptı. Hamşik, Podolski'ye, Podolski, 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 plase vuracak.
I am the king and will not be.
Podolski vurdu, gol.
I am, I am, I am the king, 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 and will not.
Podolski'den mükemmel bir gol.
Draxler. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Kerem'e. Kerem. Kerem Aktürkoğlu kapamadı topu. Emre Akbaba. Podolski. Kerem Aktürkoğlu.
I am the king, you will not be.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu vurdu ve gol.
King, king, you will not.
Kerem Aktürkoğlu skoru dengeyi getiriyor. Emre Akbaba topu kaptı. Kapamadı. Hamşik. Kim Min-jae. Kerem Aktürkoğlu. Stratejik. Valentin Rozier. Valentin Rozier Saka'ya. Saka. Valentin Rozier aldı. Rozier gidiyor. Rozier Saka'ya. Saka. Podolski. Podolski vurdu, olmadı. Podolski. Lukas Podolski. Marek Hamsik. Marek Hamsik ortaladı. Olmadı. Kaleci vuruşu kullanılıyor. Hamdi Traore. Kerem'e. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu geçti rakibini. Kerem Aktürkoğlu yine geçti. Kerem son vuruş yapamadı Kerem. Kim Min-jae. Stratejik. Emre Akbaba. Lukas Podolski. Podolski Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba olmadı. Podolski offside. Çok çekişmeli bir maç oluyor. Marek Hamsik. Lukas Podolski. Draxler. Draxler olmadı. Draxler topu kaptı. Draxler. Draxler Podolski, ne yapıyorsun Podolski ya? Ve uzatmalar. Lukas Podolski. Saka. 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 Saka gidiyor. Saka.
I am the king, you will not be.
Saka. Saka müthiş hareketlerle.
I am, I am the king, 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 you will not.
Saka ve gol. Saka takımın öne geçiriyor.
Draxler. Ne yapıyorsun Saka'ya? Rozier. Rozier top kaptı. Rozier. Rozier Draxler. Draxler Saka'ya. Saka. Saka gidiyor. Saka. Saka topu çekti. Saka ama Saka'ya faul yapıldı. Podolski.
I am the king and will not be.
Podolski vurdu. Olmadı. Uzatmaların ilk devresi bitti. Böyle giderse penaltılara kalacak. Lukas Podolski. Podolski kaptı. Podolski gidiyor. Podolski. Podolski topu çekti. Emre Akbaba. Olmadı. Saka. Kapabilecek mi? Kapamadı. Stratejik kaptı. Saka'ya. Saka. Olmadı. Hamdi Traore Aktürk, Kerem Aktürkoğlu. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Lukas Podolski'ye. Podolski olmadı. Taç Galatasaray'ın. Hamdi Traore. Lukas Podolski'ye. Kim Min-jae. Lukas Podolski, Hamşik, Draxler, Saka. Saka, Saka müthiş bir hareket sıyrıldı derken uzatmalar bitti ve penaltılar. Pardon, biz yenmişiz. bir sıfır gerideyiz. Yeni maç başlıyor. Oo, dakikamız, süremiz kısıtlıymış. Olsun. Rozier, ne yaptın Rozier? Hayır, hayır, hayır. Kim Min-jae, sendeyiz. Kim Min-jae. Adamım benim be. Kim Min-jae olmasa.
Foul yaptılar bize. Rozier. Rozier kullandı Kimmich'e. Stratejik. Hamdi Traore, Kerem'e. Kerem. Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba. Lukas Podolski, Kerem Aktürkoğlu. Emre Akbaba'ya atmak istedi ama olmadı. Stratejik kaptı. Draxler. Draxler. Kaptırdı topu. Rozier. Hamşik. Lukas Podolski. Podolski gidiyor. Podolski. Podolski vurdu ve gol. Lukas Podolski'den jeneriklik bir gol. Ve uzatmalar. Kim Min-jae. Saka. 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 Çalımını attı Saka. Saka gidiyor. Saka. Saka. Hamsik. Marek Hamsik'ten müthiş bir çalım. Marek Hamsik vurdu ve gol. Marek Hamsik Galatasaray'daki ilk golünü atıyor. Lukas Podolski. Emre Akbaba. Olmadı. Ve uzatmaların ilk devresi bitti. Saka. Saka'dan Draxler. Rozier. Rozier. Rozier aldı topu. Rozier gidiyor ama top dışarı çıktı ve taç bizim. Saka. Saka. Saka plasesini yaptı. Olmadı. Marek Hamsik ortaladı. Podolski kafayı vurdu, olmadı. Emre Akbaba olmadı.
Marek Hamsik. Marek Hamsik yaptı ortayı. Cicaldau vurdu, olmadı. Draxler müdahale etti. Taç bizim, taç Galatasaray'ın. Saka. Saka Draxler. Draxler gidiyor. Draxler olmadı. Ve kazanan Galatasaray. Bugünlük FIFA Mobile yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Şuraya ya da şuraya bir video bıraktım. O videoyu izleyebilirsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hiçbir şey almadan.